Siz sevgili LS Media takipçileri, stüdyomuzdaki izleyicilerimiz ve ekranların başındaki milyonlar. O çok sevdiğiniz program Sırt Sırta'ya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber burada çok değerli iki konuğumuzu ağırlayacağız. İzninizle konuklarımı yanıma teker teker davet etmek isterim. Stavros, seni buraya alabilir miyiz?
Selamlar arkadaşlar.
Öncelikle hoş geldin Stavros.
Hoş bulduk.
Kendinden biraz bahseder misin bize ve izleyicilerimize?
Tabii tabii tabii. Ben Stavros Masalis. Kıbrıs'tan gelirim. Rumum. Hellimi çok severim. Hellime peynir diyenleri de hiç sevmem.
Bugün size bununla alakalı bir sorumuz da olacak. Şimdi diğer bir konuğumuzu izninizle davet etmek isterim. Lucy, seni de buraya alabilir miyiz?
Merhaba,
Evet, hoş geldin Lucy.
hoş buldum.
Senden de kendini seyircilerimize tanıtmanı rica edeceğim.
Merhaba, ben Lucy Castillo. Yani babam İspanyol, annem Kıbrıs. Ben de Kıbrıs'tan buraya geldim. Öyle bu kadar.
O zaman ikiniz de hoş geldiniz. Sizi buyurun yerinize alalım. Sırt sırta başlıyor.
Hoş bulduk kardeş.
Konuklarımız da yerini aldığına göre hazırsanız sorulara başlayalım. İlk sorumuz geliyor.
Tabii.
Dost kazığı sevgili kazığından daha büyüktür diyebilir misin?
Evet.
Evet,
Yani ikiniz için de o zaman dost kazığı yemek sevgilinizden kazık yemekten daha büyük bir problem. Doğru mu anladım?
bence de öyle olması lazım. Çünkü sevgililer gördüğümüz kadarıyla hep bazen istemediğimiz halde next olabiliyor ama kardeş dediğimiz insanlar, dost dediğimiz insanlar çok da geçici olmadığından kaynaklı daha zor oluyor yani.
Aynı şekilde.
Kalp kırıcı oluyor.
O zaman hiç hız kesmeden diğer sorumuzla devam edelim programa. Sevgilinin kariyer planları için kendi kariyer planlarını erteler misin?
Hayır.
Hayır. Düşündüm biraz çünkü yani ertelemek mesela ne gibi ertelemek yani açabilir miyiz onu?
Yani mesela örnek vermemiz gerekirse senin kariyerinde atman gereken bir adım var. Fakat bu adım sevgilinin kariyerindeki bir adımla çelişiyor. Yani bu noktada kendi adımının peşinden mi gidersin yoksa kendi adımını görmezden gelip sevgiline mi uyum sağlarsın gibi düşünebilirsin soruyu.
Yani uyum sağlarım, saygı duyarım. Yani sonuçta ben de onun hayatında olmadan önce buna devam ediyorsa ben neyken de devam edebilir diye düşünüyorum.
Yani o zaman bu doğrultuda kendi hayallerinden mi vazgeçiyorsun?
Şimdi
Hayır, geçmiyorum. Saygı duyuyorum.
Sorumuz bu.
Yani ben ayrı bir yorum kattım ama cevabım hayır.
Şimdi bu sorduğun soru yani senin iş olarak değil.
Ertelemezsin yani. Okey, sen değil Stavro. Kariyer planı, evet.
Evet.
İş. Şimdi zaten hayatımda bir insan varsa ve kariyerlerimden vazgeçersem olmaz. Çünkü sonuçta belirli bir sorumluluğum olacak, anladın?
Hmm.
Yani bu kariyer adımlarına devam ederim ki ona daha güzel bir gelecek sunabileyim diye.
Yani sen şöyle demeye çalışıyorsun anladığım kadarıyla. Evi ben geçindiririm. Kadınım evde otursun yeter.
Yok.
Dinlensin ama evde oturmasın. Ne bu?
Oturmam ben zaten evde.
İşte o yüzden. Bildiğim için.
Herkesin farklı şeyi var sonuçta kendi.
Buzunu yerim senin ha gerizekalı. Pardon.
Güzel, güzel. Bu enerji güzel. O zaman diğer soruya geçiyorum. Sevgilinin yoğun iş temposu yüzünden sana fazla vakit ayıramaması senin için bir trip atma sebebi midir?
Evet.
Evet.
<laughs>
Çok çok net. Çok net.
Nefes alamadım.
Yani o zaman Stavro'nun evi geçindirmek için fazla çalışması senin için bir sorun.
Sorun değil ama iki tarafa da zaman ayırması lazım. Sonuçta hayatına bir insan alıyorsa bunu da yapabilmesi gerekir bence.
Sence Stavro?
Aynı şekilde.
Yani kız arkadaşın sana bu tarz bir durum yüzünden trip atarsa bir problem görmezsin burada.
Evet.
Zaman gerek yani. <laughs> Çünkü sonuçta bunu benim tarafımdan yaşandığını düşün. Sürekli işe odaklanıyorum ki evet odaklanmam gerekebilir fakat bu durumda da hayatında bir insan varsa ona odaklanman lazım.
Evde taş yeriz. Yine de birbirimizden vazgeçmeyiz diyorsunuz. Güzel.
Aynen öyle.
Güzel.
Aynen öyle.
O zaman hemen diğer soruyla devam ediyoruz. Sevgilinin nefret ettiği kişiden otomatik olarak nefret eder misin?
Evet.
Evet.
Yani kendi kararlarıma göre değil, sevgilimin kararlarına göre hareket ederim mi?
Bir bildiği vardır derim ben.
Hiç sorgulamaz mısınız peki ikiniz de?
Aynı şekilde bir bildiği vardır. Ya.
Yani şimdi şöyle.
Çünkü neden?
Ah, söyle hayatım.
Çünkü neden? Çünkü neden bilin?
Bilmem.
Düşünüyorum şu an.
Tamam sen düşün.
Şöyle yardımcı olayım sana.
Ha,
Şöyle bir örnek vereyim. Çok yakın bir arkadaşın var.
Çok özür dilerim.
Çocukluktan beri berabersiniz.
Bu birdie atan saniye bak para kazanır amına koyayım. Nedir yani bu?
hayatım boş ver sen onu. Odaklan.
Kulağımı sikti pezevenk.
Şimdi Birdie dediğin için hashtag reklam girmek zorundayız. Evet. Şöyle yardımcı olayım.
Reklam bizi takip etmelerini falan söylerler.
Evet. Soruyu şöyle revize edeyim. Çocukluktan beri yan yana olduğun çok samimi bir dostun var. Kız arkadaşım bu çocuktan nefret ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Böyle değerlendir bir de bu soruyu.
Yani böyle bir şey olacağını zannetmem. Çünkü bu şimdi neden olacağını zannetmem.
Oldu.
Ekstra bir yorum ekleyebilir miyim yoksa oldu.
Oldu. Hayır, bu oldu.
Anasını sikeyim o zaman öyle durumun. <clears throat> Karışmamayı tercih ederim.
Nasıl yani?
Özür dilerim doğal reflekslerimi tutturamadığım için pardon. Nefes de almayayım istersen nefes sesim de gelirler.
Bir ilişkinin uzun ömürlü olabilmesi için tarafların aynı yaşam tarzına sahip olması gerektiğine inanır mısın?
Hayır. Bizim ilişkimiz ben seni çok seviyorum.
<laughs> Ben seni çok seviyorum.
Değerli LS Media takipçileri, ekranları başındaki milyonlar ve stüdyomuzdaki on binler. Bugün bu programda konuklarımız Stavros ve Lucy'ydi. Kendileriyle güzel ve keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Umarım siz de bunu izlerken ekranlarınız başında fazlasıyla eğlenirsiniz. Stavros ve Lucy, son olarak sizlerin de söylemek veya eklemek istediği bir şey var mı programı kapatırken?
Aşkım önden buyur.
Çok eğlendim açıkçası. Öğrenmediğim şeyler de öğrendim bu program sayesinde. O yüzden benim için gayet eğlenceli geçti kendi adıma. Yani söyleyeceğim şey bu. Teşekkürler.
Ben zaten sevgilime aşıktım. Bir daha aşık oldum her gün olduğu gibi.
<laughs>
Buradaki öncelikle bizi ağırlayan insanlara, prodüksiyon ekibine, misafirperverliğine teşekkür ederek. Gerçekten çok eğlendik. Teşekkür ederek. Hellime de peynirden götten vurdurur.
Tabii benimle de aynı kadrajda olmaktan da gurur
Bay bay.
Tabii ki gurur duyduk.
duyduğunuzu düşün. Evet,
Gurur duyduk.
Gurur duyduk.
evet.
Gidip kafa atayım mı?
Değerli yok yok atma. Değerli LS Medya takipçileri, takipte kalın. Biz programlarımıza devam ediyoruz.
Kendinize iyi bakın bir yaraklar.
Kendinize iyi bakın. Bumbayarak.
<laughs>